Sesi iyice mi açsam, dur. Açtım. Zaten tam ses değilmiş sanırım. <gasps> Böyle salaklık olamaz.
Oriental Poison.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle beraber yeni Survival Games videosuyla karşınızdayım. Şu an bu videoyu siz izlerken aklınıza takılacak bir soru vardır. Onların hepsini anlatacağım. Konu olarak şey yaptım. Neden videolar gelme filan filan filan. Neyse. Hemen yani ortaya gidelim, başlayalım. Umarım bu sefer kazanırız. Çünkü dakikada bir hack çıkıyor. Bu da olmazsa MCSG'ye gideceğim harbiden. Aynen MCSG, harbiden MCSG'ye ne diyorum lan ben? Daldım böyle kafadan kafadan şeylerle konuşuyorum. Neyse. Bir de çok sessiz olabilirim arkadaşlar. Bunun nedeni, sen ne yapıyorsun orada ya? Neyse. Aa, oyundan çıktı. Bunun nedeni arkadaşlar, çünkü odaklandığımdan dolayı sessiz olabilirim. Bir de uzun zamandır oynamayınca bunlar oluyor. Şimdi ben aslında konumu anlatsam iyi olur da. Ya da anlatmayayım. Tamam. Abi. Güzel. Üzerinde kazma var. Değil mi? Çok da sessiz konuşuyorum ya. Dur. Bunu niye aldım ben? Şunu al, şunu al. Ne olur kılıç. Tamam, güzel. Anlatsam güzel olur. Ve çok sessiz oldu. Harbiden çok sessiz oldu. Şimdi artık konuşmaya girebiliriz. Arkadaşlar, neden videolar gelmiyor? Bir arkadaşın yüzünden. Bir de biliyorsunuz okul hazırlıklarımız olduğundan dolayı hepimizin işi olabiliyor. Okul hazırlıklarım var benim arkadaşlar. Erkenden hazırlık yapmam lazım. Daha okuluma bile kayıt olamadım biliyorsunuz. Ben Ankara'dayım. Ankara'da olduğumdan dolayı kaydımı yaptırmam lazım illakine. Otomatik bir okula atıyorum. Orası güzel bir okul olmadığından dolayı İstanbul'da oturanlar bilir. Zekeriya Köy gibi bir okul olduğundan dolayı ben oraya gitmek istemiyorum. O yüzden okulumu değiştirmeye çalışıyoruz ve birazcık hazırlık. Yani harbiden birazcık hazırlık. Neler oluyor ya? Ben niye böyle konuşuyorum? Garip garip. Neler oluyor diyorum. Neyse. Odaklandığımdan dolayı her seferinde böyle beynim asılı kalmış gibi konuşup konuşup duruyorum. Gel buraya.
Bu arada benim telefonum mu çalıyor? Neyse, konuma gelecek olursak arkadaşlar, Furkan adlı bir arkadaşımızdan dolayı videolar aksadı. Bir hafta boyunca beni böyle tuttu tuttu. En sonunda anam babamı küfür etti ve işte olan oldu. Dakikada bir barışmak istiyor. Yok Minecraft Premium ver, yok bilmem ne ver falan diye şey yapmaya çalışıyor. Yapma. Heh, kimse yok lan. İki tane diamond var. Artık biz şeye başlayalım. Şunu 2'ye, şunu 3'e, şunu 4'e. Bunu da şöyle al. Şöyle. Şöyle tamam. Onun yüzünden oldu. Dakikada bir beni tuttu tuttu. Sonradan da anama babamı küfür etti. Sonra konuşmayınca yeniden aradı bugün. Bir sürü laf söylüyor. Gel sen buraya. Gel gel, bir şey olmayacak. Oha yanmadı. Oha hack'e bak. Hack'e bak. And the hack. The hack. Ya yok artık hack. Ölürsün GG. Hack. Abi yeter ama. Abi. Koş koş. Abi ölecektik ya. Dur al şu oku. Nerede? Heh. Ne diyecektim, ne diyecektim. Her seferinde böyle odaklı odaklı olduğumdan dolayı ne diyeceğimi unutuyorum. Ondan dolayı arkadaşlar videoya gelmedi. Beni tuttu tuttu bir şeyler bir şeyler yaptı. Uzun bir konu olduğundan dolayı fazla anlatamayacağım. Şerefsizlik yaptı. Dakikada birbirini kullanıyor. Okul arkadaşım zaten. Biliyorsunuz ki Enes adında birisi bize dakikada bir yorum atıp duruyordu. Böyle alaycı şeylerle bulunup duruyordu. Ve kavga çıkmıştı, yani tartışma falan çıkmıştı. İşte onun hakkında. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hep böyle olduğundan dolayı kusura bakmayın, kapıya falan bakıyorum da. İşte bize ters yöne gittik ya. Gerçi orada yapsak hiç de fena olmazdı ama. Ondan dolayı bir hafta boyunca videoya gelmedi. Enes Korkmaz da dakikada bir yorum attı. Onun kuzeni işte. Daha da beter oluyor Furkan da. Kullanıyor kullanıyor. Arkadaş gibi davranıyor. Sonradan da arkana bıçaklıyor. Küfür ediyor ailene. Sapıklık yapıyor. İşte yani güzel bir yorum atıyorsun ona.
Yorumun karşılığı da bu oluyor. Zaten o videoyu <laughs> görmeniz lazımdı. Bana açıkçası çok komik geldi. Komik video olarak koyabilirdi onu. Adını falan değiştirip komik bir video yapabilirdi. İlk videomun adına böyle 20-10 like falan filan gelsin. Sonra şu kadar abone olsun. İlk videoma özel falan diyor. Ki çektiği video 5 dakikalık video. Sineğe küfür ediyor. Sonra dakikada bir eşya alıyor. Madene gidiyor. Madene küfür ediyor. Maden çıkmadığından dolayı. Cidden garip, benim için garip bir şeydi. O yüzden ben de güldüm ama ona fikir verdik. Fikrini boka çevirdi. Kavgaya çevirdi. Olan oldu. Şimdi arkadaşlar çözelim diyor mesaj atıp bugün. Ben de ona dedim ki ben sana önceden söylemiştim. Böyle konuşarak çözebiliriz. İnsanca çözebiliriz demiştim. Ki sonra anama babamı küfür ettiğinden dolayı bu iş burada batar dedim. Yine Minecraft Premium isteyecekti. Ya da ben onun SS'sini almıştım. Küfür ediyordu. Annesine yollayacaktım. Ki yollamadım. Neden yollamadım? Çünkü birazcık acıdım. Yani acımasaydım keşke. Direkt yollayacaksın. Hiç acımayacaksınız. Gözün yaşına bile bakmayacaksınız ama başınıza problemler çıkarttığından dolayı kötü oluyor işte. Ondan dolayı hiç video gelmedi. Ben de bir hafta boyunca beni tuttuğumdan dolayı birkaç günde ben çevrim içi olmadım. İşlerim vardı. Okul işi falan filan. Bir de o dakikada bir mesaj atıp telefondan arayıp bana küfür ediyor. Ya bilmediği lafları atıp duruyor. Bilmediği küfürleri atıp duruyor. Salak salak konuşuyor. Bazı hareketler yapıyor. Olan oluyor işte. Bir okulda zaten beni batırabildiği kadar batırmaya çalıştı da işte bu işler kolay olmuyor Furkancığım. Bu videoyu mutlaka seyrediyordur. Tüm videolarımı dislike falan atıyordur. Hala bu konuda mısın diyor. Arkamdan iş çevirecek. En son yorumu neydi Toprak? En son aramam vardı ya hani o falan filan deyip duruyor. İşte orada da yani ispiyonlamak gibi bir isteği oldu. Batırmaya çalıştı. 12 gün sonra yeniden arıyor işte. Uğraşmayınca bu oluyor. İnsan sıkılıyor sıkılıyor. Uğraşmak istiyor. Yani ben de sinirli ve en sonunda küfür ettiğimden dolayı onu şey yapmak istiyor. SS'yi almak istiyor. SS'nin ne olduğunu bilmiyordu. Araştırdı, en sonunda öğrendi.
Bir de dediğim gibi arkadaşlar, okul işlerim olduğundan dolayı videolarım aksadı. Ki bu video yetecek mi? Böyle fazla bir şeyden konuşamadım. Aynı şeyleri deyip deyip durdum çünkü odaklandığımdan dolayı. Şu an hala da odaklanıyorum ve uzun zamandır oynamayınca bunlar oluyor. Bir şeyden daha bahsedecektim konu olarak. Crysis var ya arkadaşlar, Crysis 2. Crysis 2 multiplayer falan çekeceğim diyordum ya da single player falan. İşte Crysis 3 çekmeye karar verdim. Belki single player'ı 1'de çekerim bilemiyorum ama Crysis 3'ü PlayStation 3'te çekeceğim ama hala işte o konuda fikirsizim. Yani nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Onu da araştıracağım. Multiplayer falan çekeceğim çünkü acayip güzel bir multiplayer var. Crysis 2 ile şeyin aynı. Crysis 3'ün şeyiyle birleştirilmiş işte. Nasıl desem, konusu falan. Mesela multiplayer'da şu konu var. Böyle normal silahlarla kapışma falan filan vardı. Künye olayını getirmişler. Birkaç öldürmeden sonra böyle özel ekipmanlar alıyorsunuz. Yani seviyenize göre durun. Kafam karıştı ya. Nasıl da. Seviyenize göre ayrı silahlar geliyor. En fazla 2 tane silah alıyorsunuz. Bir tane de bomba ekipmanla, patlama ekipmanla falan alıyorsunuz. Ki böyle ana silahtan bir tane seçebiliyorsunuz. Bunun yöntemi de var. Özel güçler falan seçebiliyorsunuz. Nano giysi eklemek için. Orada fazladan silah bilmem ne falan filan diyor. 28. level'da gelmesi lazım. Ben 28. değil 29. level'dayım. Bugün ulaştım. Bir de Scar adında silah var. O muhteşem. Benim favori silahım o. Yani oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer varsa beraber de oynayabiliriz. İşte yani sistemi açıkça söylersek sistemi öyle. Yani nasıl desem ya. Cümle kuramıyorum. Vallahi odaklandığımdan dolayı cümle kuramıyorum. Şöyle en baştan anlatayım ya. Seviye atlaya atlaya silahlar geliyor. Künye toplaya toplaya, künyelerde adamları öldürünce oluyor. Toplaya toplaya oyunun içindeyken özel güç veriyor size. Bir de künyelerle bir şey daha yapılıyordu. Resim de ekleyebiliyorsunuz kendinize bu arada. O künyeleri toplayarak. Künyelerin üzerinde resim var. Ama onlar o kadar fazla önemli değil. Böyle simge olarak sadece konulan bir şey. Başka ne vardı ya? Onda bir şey daha vardı. Künyeyle yapılabilen. Ne yapılıyordu ki? Bir şey yapılıyordu ama unuttum ya. Şu an pek aklıma gelmiyor. O kadar bir sürü şey var ki görmeniz lazım. Avcı modu falan var. Böyle sel askerlerini avlıyorsunuz, sonra o sizden oluyor. Size yardım ediyor falan filan. Bir sürü olay oluyor. Çok güzel bir oyun, tavsiye ediyorum. Yani kısaca pek anlatamadım ama garip garip anlattım. Sizi de birazcık şey yapmış oldum. Adam da yok ki etrafta ya. Heyecanlı olmuyor video. Hep böyle oluyor. Sonra fazla izlenme olmuyor.
O yüzden videoda aksıyor. Video aksamayla ne alakası var ki? Fazla video atamıyorum ya. Cidden zor olacak. Hele şu okul zamanında fazla videoyu hiç atamayacağım. Furkan da benim bu hafta oyalamasaydı bir sürü video depolayacaktım. Bir şeyden daha bahsedecektim. Mürsel. Mürsel yok arkadaşlar. Biliyorsunuz video çekemedik hala onunla. Mürsel neden yok? Çünkü o da taşındı. Güzelim kankam taşındılar. Güzelim kankam taşındı değil mi? Değil mi? Allah kahretmesin, lag girdi, öldük biz. Beyler öldük ya. Hep bakın, hep kapıştığımızda lag oluyor. Bak, aa ölmedik lan. Dur. Oha, ta uzağa gitmiş bu. Biz de kaçak o zaman. Allah kahretmesin, kaç. Kaç Katniss atacak bize. Zaten iyi oynayamıyoruz. Hoppa. Hoppa. Hop. Lan gir. Bitti. Bitmemiş. Bitmemiş, öldük. Şimdi öldük ya. Öldük beyler. Öldük. Aman kazanmıştık ya. Neyse, bu videoyu atacağım fazla videoya gelmediğinden dolayı. Çünkü hack var. Hiçbir fırsat olmuyor videoyu çekmek konusunda. O yüzden video gelmeyecek arkadaşlar, dediğim gibi fazla video çekemeyeceğim. Fazla çevrim içi olamıyorum bilgisayarda. Crysis videoları çekebilirsem onları çekeceğim. Bir şeyler bulmaya çalışacağım artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçi beğenecek pek bir şey yok. Bazı videolarımda pek beğenecek bir şeyler yok. Hep böyle sıkıcı geçiyor, bir şeyler falan oluyor. Mini games çekecektik. İşte Mürsel gittiğinden dolayı taşındı. Artık görüşebilir miyiz bilmiyorum. Yani görüşürüz de internet bağısı falan filan olacak. Okul başlamadan önce sen mutlaka oynarız falan dedi. Yani bilemiyorum işler nasıl olacak, nasıl düzelecek bu kanal işi diye merak ediyorum. Yani önümüze bir sürü engel çıktı. Yani bu YouTube kanalı batmaz. Benim kanalım asla batmaz. Bu arada niye bu shift'e ok atıyor? Bir seyredelim maçlarını. Bu kanal batmaz arkadaşlar. İkisi de shift'e şey yapıyor. Ana. Neyse. Neyse ya. Bu kanal batmaz arkadaşlar. Bu kanal biraz daha sürecek yani. Ben ta büyüğüne kadar, kaç yaşında olana kadar, 17 falan yaşına kadar ben bu kanalı sürdüreceğim. Hatta daha fazla bile olabilir. Adam öldü. Hex.
Soralım bir. Acaba hack mi? Yok. Bir ses yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Gerçi yorumu geçin de like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla Survival Games videosu atamam. Yani artık insanlar da bıktı, usandı ve hacklerden dolayı da en çok sıkıntı o. Daha farklı şeyler çekmeye çalışacağım. Bed Wars falan filan gibi şeylerde bulunursanız Bed Wars pek çekmeyi düşünmüyorum ama sizin için çekerim ama eğer siz isterseniz. Bu videoda böyleydi. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Bay bay. Bay bay.